Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yine Türkiye'de ilk kez gece yarısı bizden duydunuz. Yine bizden duymaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü için 1 Mayıs tarihi verildi an itibariyle arkadaşlar. Son dakika gece yarısı haberidir. Günün en bomba haberidir. Çalışma Bakanlığı kamu çerçeve protokolü görüşmeleri için 1 Mayıs 2023 tarihinde randevu verdi arkadaşlar. Yani işçi bayramına 1 Mayıs günü kamu çerçeve protokolü görüşmesi ve açıklama yapılacak. Hatırlarsınız 1 Mayıs günü hem işçi bayramı hem de hükümete yakınıyla bilinen Memur Sen'in toplantısı da var arkadaşlar. Yani Memur Sen, memur tarafında da yetkili sendika ve AK Parti 1 Mayıs hem kamu işçilerine hem de memurlara ek maaş zammını hem de kamu işçilerine kamu çerçeve protokolü duyurusunu yayınlayacak. Hem 1 Mayıs randevu verip hem de kabul edilmeyecek rakam vermezler diye düşünüyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Haber aldıkça sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Yani 1 Mayıs'ta kamu işçilerine hem maaş zamları belli olacak hem memurlar ek zam müjdesi gelebilir. AK Parti Memur Sen'in toplantısında direkt Başkan Erdoğan açıklayacak memurlar ek zam olayını hem de kamu işçilerine kamu çerçeve protokolü açıklanacak. Sosyal medyada dün 15.000 TL taban ücret artı %60 maaş zammı haberleri dolaşıyordu. Bir haber vardı ve herkes onu kopyala yapıştır paylaşmıştı. Arkadaşlar %60 maaş zammı gelebilir. O cepte ama 15.000 TL taban ücret pek mantıklı gelmedi bize. Umarız gerçek olur. Bir bilgi, belge, duyum, haber aldıkça sizlere duyuracağız. Yani 1 Mayıs'a kamu işlerine duyurulacak maaş zammı olacağı için demek ki işçileri de memnun edecek bir açıklama gelecek diye umuyoruz arkadaşlar. İçeriden en net bilgileri aldıkça sizlere sunmaya devam edeceğiz. Videonun altında bulunan Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar. Gün içerisinde bir gelişme olduğunda hemen story atacağız ve video yapacağız. Linki videonun altında var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda hem işçiye hem memura bir duyuru yapılacak.